Maltepe'de beton taşıyan mikser kırmızı ışıkta beklediği sırada araçtan yola beton harcı döktü. Tesadüfen orada olan ve olayı gören polis memuru mikser aracını durdurdu, sürücüyü araçtan indirerek yolu temizletti. İlginç anları vatandaşlar cep telefonu ile an be an görüntüledi.
Hem yıkadı hem süpürdü. Caddeyi bir güzel temizledi. Tüm bunlar yaşanırken trafik polisi ise başında bekledi. Olay İstanbul Maltepe'de yaşandı. Cadde üzerinde kırmızı ışıkta bekleyen beton mikseri yola taşıdığı harçtan bir miktar döktü. Olayı gören trafik polisi mikser aracının şoförüne cezayı anında kesti. Şoförü araçtan indirdi ve yola dökülen betonu temizlemesini istedi. Sürücü hortum ve fırçayla döktüğü tüm betonu temizledi, ardından trafik normal akışına geri döndü.